Arkadaşlar. Ay dur. Tamam. Bugün sizler birlikte ne yapalım, ne yapalım. Videonun konusunu bilmiyorum işte. Bir tane bir şey. Aha, tam buldum. Bugün arkadaşlar, bugün bu server Türk mü? Ha. Bugün e, bakıyorum bir aha. Evet, bakın böyle. Bugün bu eve giriyoruz ve bu evde ne yaşandıysa ona bakıyoruz arkadaşlar. Ben hemen karakterimi yapıyorum. Bu arada karakterim nasıl? Ay bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Benim düşündüklerim gibi. Yani. Ben bayağı korkuyorum böyle şeylerden. Bismillah diyor diyeceğim, gideceğim valla. Aha, bu yeter. Oo, dama bakalım. <gasps> Arkadaşlar, ben bu eve girmek istiyorum. Hem de aha, kapıyı açmışken hemen ben gireyim arkadaşlar. Ay gir gir gir. Ay, tamam, bir yerlere saklanacağım. Evet arkadaşlar, nerede saklanayım? Burada saklanayım. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Bismillah. Allah belalarını versin. Arkadaşlar iğrenç. Bu ne? Ne yapıyorlar? Bak ben çok şu an heyecanlandım lan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Soyunmak gibi bir şey olmaz inşallah. Erkek soyungan erkekten bir şey olmaz. Oh, arkadaşlar bir dakika şöyle gidiyorum. Bakın. Bir yerde, şurada bir yerde saklanayım. Mesela bulabileceğim. Şuna ay arkadaşlar Allah belalarını versin. Hii, gördü beni, gördü beni, gördü beni. Vallahi gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü. Allah cezasını versin onu. İğrenç. Siz iğrençsiniz. İkiniz iğrençsiniz diyeceğim. Vallahi iğrençsiniz diye.
Arkadaşlar şimdi bakalım daha öyle bir evler var mı? Ben bu evde erkek görüyorum. Ama erkeğin sevgilisi yok. Zor zor ya. Ay. Arkadaşlar manitalı falan bir şeylere bakacağım. Gerçekten. Bakıyorum. Öbür videoya gireceğim şimdi. Öbür, öbürüne gireceğim. Hı hı. Bismillah. Bir daha Brookhaven'a gireceğim. Başka server'a gireceğim. Ve acayip korkuyorum. Gözlerimin yaşı akıyor. Neden lan? Ay arkadaşlar o kadar şey iğrençler ki. Onları video açtım. E, yaptım. Onları video yaptım. Hiç de o kısmı bölmeyeceğim. Ve o kısmı izlesinler de biraz utan- utansızlar. Utansınlar, terbiyesizler. Bu bir de çocuklar. Bir de çocuklar yani dokuz ya da sekiz ya da beş, altı ya da yedi yaşlarında falanlar arkadaşlar vallahi. Evet, burada manita falan bir şey var, manita gibi. Ha bak, bu erkeğin bir tane sevgili olsa olacak herhalde. Bakayım. Evet, olacak, olacak herhalde işte. Bilmiyorum. Bismillah çekeceğim. Ay çok korkuyorum be. Bismillah. Ne diyor? Hazır. Arkadaşlar gerçekten bir tane oyuna gireceğim. Bu kadının. Arkadaşlar siz e, yani abone oldunuz mu? Abone olmayanlar için söylüyorum, abone olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok korkuyorum lan. Beni banlarlar falan diye çok kork. Aha. Çirkin şey. Ne? Bir daha de bakayım. Çirkin şeyleri şeyleri yiyecek. Çirkin şeyleri yiyecek. Ne diyor bu arkadaşlar? İğrenç Allah. Çirkin şeyler giyecek diyor. Şuna bak be. Bırak lan sen beni. Allah Allah. Deli. Abi yardım et bunlar. Ay dur, birisi çirkin şeyler şeyleri giyecek. Çirkin şeyler mi? Aa bak bastı oradan. Çirkin şeyler mi?
Çok fazla geç gecikme. Aa evet. Kız da taş gibiymiş vallahi maşallah. Abi bak ben hemen buraya gireyim. Aha girdim vallahi, saklanacağım bir yerde. Şu banyoda saklanıyorum ben. Ben yokum. <laughs> Beni görmedi. Beyni olmayan kadın. Onlara buradan bakıyorum. İnşallah beni görmez. Bakıyorum arkadaşlar, böyle fotoğraf mı aldım? <laughs> Tövbe. Ne diyecekler acaba? Dur. Aa. Hazır çirkin şey şeyleri yiyecek. Çirkin şeyler mi? Çok fazla gecikme. Aa evet. Bir şey yapmak ister misin? Beynim, beynimi sarsıyorum. Pişir. Ay şu adam çok çirkin. Bak ben demedim arkadaşlar bunun sevgilisi olacak diye. Bakın nasıl biliyorum hemen. Şunun tipe bakın ya. Bu adamla gerçekten sen abi kardeş mi oldun yoksa sevgili mi oldun? Şunun tipe bak, iğrenç. İğrenç yani. Kız kardeşim gibi bu. Beni görmüyorlar. Banlandım arkadaşlar. Dur buradan girmeye çalışacağım şimdi. Ya arkadaşlar banlandım. Arkadaşlar ben hiç sevmedim bunları ya. Öf. İnşallah başka ev alırlar da. Selam. Tövbe. Şuna bakın arkadaşlar. Adamı Adama sen ne yaptın adama? Adama sen ne yaptın? Keltoş. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, sevgili o birisi sevgili olduysa hemen ona gireceğim. Bir dakika.